Şunu yapayım bari.
Arkadaşlar bugün TC'ye doğru bir yola çıkıyoruz. Soli'ye ulaşacağız. Oradan Mersin'de festival var, oraya gideceğiz. Aracımla geldim. TÜRKİYE'NİN MİAMİ'SİNE hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz yer Mersin Erdemli Arpaç Bahşiş sahilinden başlıyor. Videonun sonuna kadar izlerseniz eğer Kargıpınarı'na kadar gidiyor. Buradaki bütün villalar denize sıfır konumunda. Zaten şu anda görüyorsunuz ve izliyorsunuz. Yolların güzelliğine bakar mısınız? Sanki küçük köy kasabasındayım ama Miami'de de olabilirim. Belki bazen Los Angeles'a da gitmiş olabilirim. Mesela bu evi özel yaptırmışlar, bu villayı. Çok harika ya. Yollara bakar mısınız arkadaşlar? Burası bisiklet yolu bu arada. Şu basket sahasının olduğu muazzam yere bir bakın ya. Ve en güzel yere geliyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz yerler Mersin Erdemli Kargıpınarı. Şu anda görmüş olduğunuz yer ise sörf sitesi. Buradan başlayıp Gama konutlarına kadar fiyatlar 25 milyon TL'den 40 milyon TL civarına kadar da çıkabiliyor. Şu anda Doramar tatil sitesindeyim. Şu an göstermiş olduğum gibi denize sıfır. Burada bütün otel ve villalar hep denize sıfır. Zamanında insanlar buradan yer almış, mal mülk almış, otel, ne bileyim villa ne varsa dikmişler işte. Bu muhafazakar bir otel bu arada. Bunun geceliği 10.000 TL'den falan başlıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tadilatta. Gama konutlarına doğru yola çıkıyoruz. Asıl en güzel yer Gama konutlarında başlıyor. Gama konutlarında oturan insanlar genellikle Havaş'ın sahipleri, ne bileyim Pegasus'un sahipleri. Bu tarz insanlar burada kalıyorlar. Şu gördüğünüz gibi şu anda Gama konutlarındayız. Burada evler 25-30 senelik evler ve 40 milyon TL civarı bir fiyattan satışta. Bence fiyatına göre pahalı ama konumuna göre muhteşem denilebilecek bir yerde. Arkadaşlar az önce şu kumdan geçmeye çalıştım. Biraz motoru zorlamış olabilirim ya. Kum biraz motoru zorladı sanırım. Yolda kalmış olabiliriz. Yani çalışıyor ama gaz verdiğimde gitmiyor. Az önce işte neyse arkadaşlar konuşamadım bir. Az önce izlediğiniz gibi motoru biraz bozmuş olabilirim. Fakat biraz motoru dinlendirdikten sonra tekrar yolumuza devam ettik. Gama konutlarından yine devam ediyorum. Bu arada gidecek olduğum yer Mersin. Mersin'e doğru yola çıkarken ben sahil yolunu tercih ettim. İtibariyle Fenerbahçe Meydanı'ndayım şu anda, görüyorsunuz arkamda da. Yelken ve kano etkinliğini kaçırmışım. Şimdi McFit'in etkinliğine gidiyoruz. Spor etkinliği varmış galiba. Yollar çok kalabalık. Aşırı derecede bugün insanlar çok fazla, yer kaldırmayabilir bunu.
Şimdi foruma geldik arkadaşlar. Arkadaşımla birlikteyiz bu arada.
Böyle yapıyorsun.
Nasıl yapıyorum?
Bak böyle hemen kameraya.
Neden öyle yapıyorum biliyor musun?
Neden öyle yapıyorsun?
Alışmışım kameraya bakarken hep öyle bakıyorum. Yorulduk arkadaşlar. Çok inanılmaz yorulduk. Kendimizi zor Koçtaş'a attık. O kadar çok başım ağrıyor ki bugün o kadar her şey dolu dolu geçti ki. Daha yemek yiyeceğiz ama yemek yemeye halim bile yok. Bu benim ilk vlogum. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Vlog hakkındaki düşüncelerini söyler misin?
Bomboş geçti.
Eğlenceli ya.
Ben çok yoruldum.
Gözleriniz çok güzel bu arada maşallah.
Teşekkür ederim.
Çok mu yoruldun?
Çok yoruldum.
Ve keşfedilmemiş saklı koyları keşfetmek adına bir deniz aracına ihtiyacım vardı. Ben de bu sorunu kano almakla çözmüş bulunuyorum. İncelediğim kano muazzam. Evet, Decathlon'a geldik arkadaşlar. Şimdi Decathlon'u çekiyorum. Bir şeyler söylemek ister misin?
Hayır.
Çok iyi değil miyim?
Çok iyisin. Gözlük kaymış sivrisinek.
Bu gözlükle devam edeceğim. Bayağı beğendim bunu ya bu arada. Bunu alayım mı sence? Benimle beraber Decathlon. Neye bakacağız? Bu tişört vardı ya, tişörtlere bakalım. Ne? Gözüm çok güzel çıkıyor bu arada. Aa, gözlük.
Şey çeksene. Arkadaşımız Zeynep'in elinden ne derse hepsini alıyorum. Çekiyorlar ya.
Kapatalım. Nasıl oldu? Ha?
Felaket. Yakıyorsun Fuat abi. <laughs>
<laughs> Baba sese bak, sese bak şimdi.
Ne oldu? Oğlum. <laughs>
Önce gözlüğü denedim ya arkadaşlar. Çok felaket ağrıttı buramı. Galiba çok dar bir şeyini takmışım.
Laf yazıyor üstünde.
Ne? <laughs> Large bile olmadı oğlum kafama.
Çok güzel.
Ha?
Aa, yarın da beklemediniz.
Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu vlogu Koçtaş'ta sonlandırıyorum. İnanılmaz derecede yoruldum. Çok kötü bir şekilde açım. Sizin için o kadar güzel yerlere gittim ki beni izlemeye devam edin. İlk vlogumda beni yalnız bırakmayan bütün takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.